Zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğru dürüst bir şeyi yok ki, hep yalancıdır. Şey uç kağıt şeydi ya.
Her şeye bir kılıf uyduruyorlar. Ona da <laughs> uydurmaya çalıştılar yani.
Katılmıyorum ona. Kesinlikle doğru değil. Çünkü 250'ye yakın şehit verdik biz bu memlekette. Ve memlekette olup bitenleri herkes biliyor. Tamamıyla Kılıçdaroğlu'nun kendi fikri olabilir. Kendi saltanatının ve yıllardan beri Türkiye'nin gelişmesine engel olma sanatını ortaya koymak için böyle şeyler söylüyor.
Kontrollü darbe diyor ama Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde saklanıyor. Demek ki kontrollü darbe değil. Yani kendi can güvenliğinden endişe duyduğuna göre kontrollü darbe olmadığı gözüküyor.